Sadece bir gün gülebiliyoruz, halimize bak. Gene yüreğimize yangın düştü. Klinikte olan Layla'dan kötü haber. Lütfiye Hanımcığım, kötü haber geldi. Çok üzgünüm, çok. Bir an böyle mutlu oluyorsak en fazla böyle birkaç saat sürüyor o mutluluk. Az önce klinik aradı. Layla'dan da kötü haber geldi. İleri derece böbrek yetmezliği. İnsanlarda böbrekle ilgili tedavi süreçleri var ama hayvanlarla ilgili yok. En korktuğum hastalıktır benim hayvanlarda böbrek, en korktuğum hastalıktır. Günaydınlar Kemal Bey. Başak, sana mı soracağım canlı yayın yaparken? Sana mı soracağım? Çıkabilirsin arzu edersen, değil mi? Çıkmayacaksan ben çıkartayım. Günaydın Eda. Yazık. Çok hastalıklarla uğraştı Layla aslında. Çok yazık. Hayvanlarda böbrek yetmezliği kötüdür. Şunu bir atayım. İğrenç insanlar var ya. Yani gerçekten insanların üzgün halleriyle bile dalga geçecek haldeler yani. Ne yapayım, benim kanalıma gelmiş. Çok üzüldüm, çok ya. Layla için nasıl mücadele ettiğimi anlatamam. Yani çok mücadele ettim. Çok mücadele ettim yani Layla için. Bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü. Özgür'ün de durumu sıkıntı, onun da böbrekte sıkıntı. Yani bir kedide köpekte böbrek varsa kötü. Layla hani paylaşmıştım. Neredeyse 20 gündür klinikte zannediyorsam. 15-20 gündür klinikte. Ama böbrek yetmezliğine doğru gitti. Böbreklerde de taş vardı. Böbrek yetmezliği artık kedi kedi kedi. Yazık dedim yani, hani buraya çıkarsam alsam acı çekecek. Artık hani doktorla da konuştum.
Acı acı çekmesin. Yani ömrü hayatı klinikte muhtemelen son bulacak. Ama ne zaman onu Allah bilir. Yani yazık çocuğum. Belliydi ama yani belliydi. <clears throat> Ben hep diyorum burada kaç tane öyle aslında sıkıntılı çocuğumuz var. Gerçekten var. Yani işte hastalıkları görüyorsunuz. Ya şöyle 2,5 yıl burada, 3 yıl Beşiktaş'ta, 5,5 diyelim. Biz Beşiktaş'taki oraya evi tuttuğumuz zaman Layla oradaydı. Annesi oranın yerin 2 kat altında balkonuna doğum yapmış. Benden önce onlar orayı tutmuşlardı. Beşiktaş'ta onun kardeşi hala duruyor. Birini sahiplendirdik, biri öldü. Ama iki kardeş de uzun süreler tedaviler gördü. Layla sürekli gördü. Layla sürekli gördü tedavi. Doğuştan viraller. Doğuştan yani herpes virüsü, kalisi virüsü, korona, sürekli sümükler yani hele ki Layla, Beşiktaş o kadar uzun süreli değil ama Layla sürekli tedavi gördü. Yani bir sene iyi oluyor, tedavi görüyor, o sümükler gidiyor, atıyorum onları. Tekrar ne olacak yani? Bu hayvanlar doğuştan hastayı yaşatmak çok zor ama en azından 5,5-6 yıl çok mutlu yaşadı. Hiçbir sıkıntı çekmedi. Yediği önünde, yemediği arkasında. Ama gidişatı iyi değil. Böbrek yetmezliğinin, böbreğin dönüşü yok. Allah çektirmesin. Çok çabuk öteki alemine alsın. Ben ötenaziye karşıyım. Yani ben yaratmadım, ölüm emrini vereyim. Zaten benim çalıştığım kliniklerde bunu yapmazlar. Gittiği yere kadar klinikte duracak. Ama doktor da umutsuz konuştu. Kıyamam, en azından ağrısız, sızısız olacak. Keşke bir fırsat bulup gidip çocuğumu bir koklayabilsem, öpebilsem. Yani Layla'mı çok seviyordum. O da ya, buradaki hepsini çok seviyorum. Buradaki hepsini çok seviyorum aslında. Öyle bir ayrım yapmıyorum ama Layla'yı 6 yıldır seviyorum. 6 yıldır, 5,5 yıldır neredeyse çok mücadele ettiğim, sürekli tedavi gören çocuklarımdan biriydi. Bir kınalı kuzuydu. Kıyamam, kıyamam ama kötü haber geldi.
Allah çektirmesin. Umarım Özgür toparlar. Özgür'ü toparlamaya çalışıyorlar. Ben hep diyordum zaten Özgür'le Layla'nın durumu kritik. İnşallah Lütfiye Hanımcığım, yani görmek isterim. Görmek isterim çocuğumu. Yani öyle bir çıkmazdayım ki buradan ayrılıp hiçbir yere gidemiyorum. Nereye gideceksin? Buradaki çocuklara bakacak kimse yok. Nikita'nın öğlen ilacı var. Öğlen onun ilacını aksatırsan kriz geçiriyor. Öyle bir çıkmazda kalmışım ki taşınamıyoruz. Yani kalmışım gurbet elde bir başıma. Bu kadar hasta çocuk. Artık yani sinirler allak bullak. Çok üzüldüm, çok. Layla'ma çok üzüldüm. Çok masum, çok masum bir çocuğumdu Layla ya. Çok çok masum. Yani elektriği çok güzel. Hiçbir kediye zararı olmayan, agresif olmayan, çok güzel, huylu bir kedi Layla. Özgür de öyle, Özgür de öyle. Mesela Güldane fena, yani aksi bir kedi, sürekli kavga eden bir kedi, pullu kavga eden bir kedi, Tosun Paşa, Sarı Turna gibi bazı kediler beni çok yorar, zorlu ve kavgacı ama Layla melek, böyle melek, melek. Layla hiç kavgacı olmayan, ruhu çok güzel bir kedi çocuğum. Allah çektirmesin, çektirmeden öteki alemine, cennetine alsın, kendi, kendi cennetlerine gitsinler. Hepsi buradaki çocuklarımın aslında çoğu hasta. Hiçbiri acı çekmesin. Acı çekmesin diye de mücadele ediyoruz yani. Kıyamam. Ay kıyamam. Geçmiş olsun Lütfiye Hanımcığım. Çok geçmiş olsun. Ya onlar bizim aslında her duygu halimizi, ruh halimizi, hastalığımızı hayvanlar algılıyor. İnanın algılıyor. Çok geçmiş olsun, kötü bir şey yoktur. Döndünüz mü Lütfiye Hanım memlekete? Ben buradasınız zannediyordum.
Köpeğimiz Chucky Chico mu? Chico ameliyat gününü bekliyor. Ne zaman birkaç gün gözlem altında tutacağız dedi doktor. Çünkü kan tetkikleri iyi çıktı. Viral durum çıkmadı. İç dış paraziti ben de yapmıştım zaten. İyi çıktı çocuğun durumu. Ameliyat için gözlem altında birkaç gün bakıp ona göre ameliyata alınacak Chico bebek. Umarım hayatı tutunur, gelir. İnşallah, inşallah. İnsanlardan tabii ki hayvanlar daha sadık. Aynı hayvanlar çocuklar gibi saf sevgiye, saf sevgi yani. Ha iyi. Gözünüz aydın. Damar tıkanıklığı kötüdür. Bende kolesterol tavan çünkü. Hele üzülünce daha çok tavan. Allah'tan hareketliyim de kolesterol raporlu benim de. Teşekkür ediyorum İsmail. Sağ olasın. Üzüntüden aslında çıkar bütün hastalıklar. Benim kolesterol de yani normalde ben hani hayvansal ürün tüketmem. Sağ ol Şengül Hanım. Evet, iki tane çiko bebek geldi. Yaralı kuzu ameliyata alınacak çocuğum. Bir de sahiplenilecek bir minik bir bebek var. Onu Sultan sana göndereyim şu bebeği. Kız Sultan nasıl oluyor? Ha sen istiyordun ya Leyla ile Zeytin'i getireyim. Leyla ile Zeytin senin evde olmaz. Şu minik minik köpeğe verelim. Çok minik, yazık. Sana vereyim, al götür Almanya'ya. İstiyordun köpek. Nasıl götürülür? Gel al götür. Çok da zor gerçi, yurt dışı işlemlerinden de anlamıyorum. Bak tam senin Petek'le de iyi anlaşır. Çok sevimli bir köpek. Vereyim. Lord çiftleşmeye çalıştı onunla. Bu da dün Nikita ile çiftleşmeye çalıştı. Nikita'yı ayar etti. Ama işte o işlemleri bilmiyorum. Nasıl olacak, kimin üzerine kayıt olacak? Çünkü bu köpek kayıtsız. Çipi falan yok. Karnesi yok, çipi yok.
Onların işlemleri de bir maliyet. Onu da yaptıramam ya kliniklere. Gırtlağa kadarım. Onu buradaki klinikten yaptırmak durumundayım zannediyorsam, değil mi? O da büyük bir para. Kuduz aşısını yaptıracaksın, bilmem neyini yaptıracaksın. O da büyük bir para. Ama yok, Sultan tam sana göre bir köpek valla. Kendin al götür hatta. Gel kendin al götür. Ama ben ona 3 ay bakamam burada. Yok, istemem. Çünkü kuduz aşısı yaptırıyorsun. 3 ay kalıyor. 3 ay bu evde olmaz. Ortalığı ayağa kaldırıyor. Şuradan bir çıkıyorum. İlacı verdim Eylem'in onun bunun. Ortalığı yıkıyor. Bu yıkınca dışarıdaki köpekler de bas bas bağırıyor. 3 ay ben bu çocuğa tahammül edemem. Sana derhal yuva. Gel kız buraya. Gel buraya. Gel kırpık. Yanındaysan hiç sesi soluğu da çıkmıyor. Gel. Gel. Gel bakayım. Yanındaysan yatıyor. Hiç sesi soluğu çıkmıyor. Yazık ya. Ama yok, 3 ay bu burada kalamaz. Yani. Baktık yuva bulamıyoruz, atarız bunu sokağa. Atarız bunu sokağa. Risk zaten hani herkes kedisi köpeği olan alamaz, risk. Ama bu şey köpeklerle arası iyi, kedilerle arası iyi. Baksana böyle, hemen böyle şirinlik yapıyor, atıyor göbeğini açıyor kendini. Hemen böyle yatıyor, göbeğini açıyor, karnımı sev benim diyor. Kıyamam ya. Çene, kurban olayım. Ya sinirim çok bozuldu şimdi Layla'ma. Çok üzüldüm, çok. Gel, gel. Görüyor musunuz mu şunun halini? Hadi, hadi gel, gel. Ha. Açsın göbeğini. Açsın göbeğini. Bu canım. Oy oy oy. Zeytin ezikleme. Zeytin de bu arada Lord'un yanında Zeytin'le Leyla. Çünkü Zeytin bunu mahveder. Parçalar bunu Zeytin. Çok fena yani. Koyacak yer yok. Oda yok bunu. Bunu koyacak oda da yok. Kaldı burada. Bebek bebek 4 aylık Lütfiye Hanımcığım. 4 aylık daha. Çok da fazla büyüyen bir bebek değil yani.
Yani derhal benim başımdan gitmeli ama tabii ki ben rahat edeceğim diye de önüme gelene verecek halim yok. Günahtır. Hiçbir canlının ahını alamam. Bu çocuk kötülerin eline düşmesin diye kurtardık. Bildiğiniz bir ana kuzusu. Kötülerin eline düşmesin diye kurtardık. Biraz daha sabredeceğiz. Köpek niye ısırsın? Dragon. Biraz daha sabredeceğiz. Eminim iyi bir yuva bulacağız bundan, buna, bu çocuğa. Yazık, yazık, bebek daha. Beni görüyor, hemen beni patilerini kaldırıyor. Hemen beni seviniyor, çıkıyorum, bas bas bağırıyor, içeriye giriyorum böyle. Nasıl böyle koşturuyor, koşturuyor, böyle patilerini üstüme, kucağıma çıkmaya çalışıyor. Yani el bebek, gül bebek, bir bebek, bebek daha yani. Sevgili dostlarım, çok üzüldüm şimdi, çok Layla'ma sağ olun Mehmet Bey. Merhabalar Emir Bey. Layla'ma çok dua edelim. Rabbim acı çektirmesin. Dönüşü olmayan bir hastalık böbrek. Ama çok üzüldüm yani. Yüreğime gene kor ateş düştü. Hayatımız o kadar zor ki. Mesela diyelim bu köpek geldi, başka bir köpek geldi, bir şey oldu, öldü. Çok üzülmüyorum. Çünkü onunla yaşanmışlığım 3 gündür, 5 gündür, 10 gündür, bir aydır. Ama uzun süre yaşamış olduğum canlara o kadar üzülüyorum ki sinirlerim allak bullak oluyor. Layla'ya 5,5 yılımı vermişim ve çok emek vermişim ona ben yani. Dua edin, Rabbim acı çektirmesin. Merhabalar Gökhan Bey, Layla'nın durumu çok kötü. Böbrek yetmezliğine doğru gidiyor. Çok üzüldüm, çok yani. Öyle zor görevimiz var ki bizim aslında. Ben hiçbir zaman oradan buradan kedi alayım, köpek alayım, daha çok olsun, daha çoğu kurtarayım demedim. Dernekken bile demedim. Genel olarak kapıma gelenleri kurtardım. Amin, amin. Çünkü ben bu acıyı yüreğimde taşıyorum. Yani bizim en zorumuz aslında, bizim gibi insanların hayatı o kadar zor ki, o kadar emek veriyorsun, çabalıyorsun. Bir gün hepsi gidecek. Bir gün sen de gideceğim, ben de gideceğim ama bunlar yani çok masum, emek veriyorsun ve bir anda bakıyorsun Büyük bir hastalık, hastalığa yenik düşüyor ve çaresizsin, hiçbir şey yapamıyorsun. Yani ben bu yoklukta, bu çaresizlikle yine hani başka bir şeydir diye aslında kliniğe gönderiyorum. Ama böbrek zaten duyunca böyle bir şey oluyorum. Hep acısı yanımıza kar kalıyor. Bu yürekte öyle kor ateşler var ki kaç tane çocuğumuzu öteki alemine gönderdik. Yani ama yüreğimizin yangını hiç bitmiyor. Şu elimin altındakiler de yani gittiği zaman benim acım bitecek. İnanın acım öyle bitecek. Görevimiz çok zor, çok yorucu, çok acı bir görevimiz var aslında. Yaşattığımız zaman kısacık bir mutluluk, evet, duyuyoruz. Bir canı kurtarıp tedavi ettirip güzel bir o anda bir mutluluk duyuyoruz ama geri planda kaybettiklerimiz her an aklımızda, her an ruhumuzda. Hiç unutmadığım bir sürü canım var benim. Hiç unutmadığım, unutamadığım, elimden ne kadar can geçtiyse de hepsinin yeri hep kalbimde. Hani derler ya, 40 mum yanarmış insanın kalbinde acıdan. Ama bir müddet sonra teker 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 sönermiş ama biri hiç sönmezmiş. Yani bizde hiçbiri sönmüyor aslında. Bir tane değil, hiçbiri kalbimizde açılan yangınlar, mum yangınları hiç sönmüyor bizde. Bizim de görevimiz bu acıya, bu dünyaya, bu acıları da çekmeye gelmişiz. Nalet olsun bu dünyaya diyorum. Yazık, üzüldüm. Dua edelim. Layla'ma dua edelim. Özel bir çocuğum. Layla'yı sahiplendirmiyorum. Güneş hasta. Klinikte durumu ağır. Böbrek yetmezliği. Bu köpeği isteyen olursa sahiplendireceğim. Leon adı köpeğin adı. Layla'yı kim alır? Ben daha minicikken hepsine öyle bir yuva çağrıları açıyorum ki hiç kimsenin kalbine sığmayan çocuklar yani bunlar. Çok dua edin. Güzel enerjilerinizi gönderin. Mucize olur mu? Olabilir. Neden olmasın? Bir anda iyi olabilir. Duanızı eksik etmeyin. Laylam acı çekmesin, Özgür'üm acı çekmesin. Çiko bebek orada. Onun da ameliyatı başarılı geçsin. Çok dua edin, bol dua edin. Bana da dua edin. Benim de galiba çok duaya ihtiyacım var. Ayakta kalmaya ihtiyacım var. Her olumsuzluğu böyle bir tarafa bırakıp dik durmaya ihtiyacım var. Bana da çok dua edin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.